Start verildi ve dördüncü koşu ve ikinci altılı ganyan Ankara'da başladı. dokuz numaralı Elşef ve on numaralı New Melbourne üç boy kadar geç başladılar yarışa. iki numaralı Lady Miran ve içindeki yedi numaralı Madame Oracle arasında liderlik mücadelesi vardı. Bunlardan yedi numaralı Madame Oracle liderliği alıp iki buçuk boyda fark yaptı. İkincilikte iki numaralı Lady Miram, iki buçuk boy kadar geride üç numaralı Broadback. İçeride bir numaralı Seriday var. Ondan bir buçuk boy kadar geride beş numaralı W Murkot, hemen dışında dört numaralı Can Do It. Bariyer dibinde sekiz numaralı Final Duty, iki buçuk boy kadar geride on bir numaralı My Secret Love. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde dokuz numaralı Elşe F M'in içinde altı numaralı Anadolu Harikası. üç boy kadar geride on numaralı New Melbourne sırasıyla kısraklar son altı yüze girmek üzere. yedi numaralı Madame Oracle iki buçuk boy farklı önde, iki numaralı Lady Miram ikincilikte, içte bir numaralı Seriday, en dışta üç numaralı Broadback sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. yedi, yedi numaralı Madame Oracle düzlüğe lider çıktı. İçeriden bir numaralı Seriday, dıştan iki numaralı Lady Miram'ın orta kulvardan sekiz numaralı Final Duty'nin daha geriden beş numaralı W Murkot'un, üç numaralı Broadback'in atakları var. Son iki yüze girildi. Madame Oracle lider, dışarıdan sekiz numaralı Final Duty, onların dışından beş numaralı W Murkot, daha geriden üç numaralı Broadback ve dokuz numaralı Eşref geliyor. sekiz numaralı Final Duty önde, içeride yedi numaralı Madame Oracle. sekiz numaralı Final Duty yarışı kazanıyor. İkincilik için üç numaralı Broadback ve dokuz numaralı Eşref Foto'yu beraber geçti. yedi numaralı Madame Oracle da onlarla beraber ikincilik için aynı yakın geçen safkanlar oldular. bir numaralı Seriday'da yarışı on bir numaralı My Secret Love beşinci oldu. Dördüncü koşuyu sekiz numaralı Final Duty Mehmet Keskin'le kazandı.